Şuna bakar mısınız? Mor renkli bir pilav yaptık. Antakya pilavı yaptık. Mor havuçla. Mutlaka yapmalısınız. Şifalı, çok lezzetli, antioksidan. Bekliyoruz. Hadi gelin bakalım. Efendim mor havuç şalgamın ana maddesi. Yani şalgama o güzel mor rengini veren, kırmızımsı rengini veren bu mor havuç. Antakya'da bu pilava kuşbaşı et de katıyorlar ama ben kuşbaşı et kullanmayacağım. Sade bir pilav yapacağım. Tereyağım var. Ben mutlaka biraz da zeytinyağı, hatta tereyağı biraz fazla mı oldu? Şöyle 3 kaşık zeytinyağına tereyağını biraz azaltabiliriz de. Önce bir soğan kavuracağım. Çünkü ben pilavlarıma hep soğan koyarım. Bence soğanın o karamelize lezzeti ve de o eriyip giden tadı bir başka oluyor. Mor havuç. Şimdi mor havuçları ilk önce aman aman renge bakın. Şöyle bir bardak suyla biraz pişirelim. Ondan sonra da pirinci ekleyelim. Şimdi bu şifalı yemekler vardır Anadolu'da. Şifasına sebep yenilir. Bu da böyle bir yemek. Hem de bunu pilavla birleştiriyoruz. Ben basmati pirinç kullanıyorum. Çok rahat. Hem de basmati pirincin böyle tutmama ihtimali yok. Sonra sonra tane tane dökülüyor. Şu renge bakar mısınız? Muhteşem. Sonra buna kalan 2 bardak suyumuzu ilave edelim. İşte bu kadar. Hadi pişsin. Bu Konya Ereğli'de yetişiyor. Şimdi ağzını kapatalım. Önce orta ateşte. Zaten ben suyunu çekinceye kadar hep orta ateşte pişiriyorum. Hiç kısmıyorum. Pilav pişti. Bakar mısınız rengine? Aman aman, hiç böyle renkli bir pilav yediniz mi? Antioksidanlı, vitaminli, mor havuçlu, olağanüstü güzel oldu. Mutlaka mevsiminde yemek lazım. Bir de maydanoz yakıştı. Mor havuçlu Antakya pilavı. Afiyet olsun.